Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyetlerini yürüten Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür A Ş Huzur Çınarı Aile Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi'nin düzenlediği Mutlu Evlilik Akademisi sertifika törenine katıldı. Büyükkılıç'ın burada gençlere evlilik üzerine verdiği nasihatler ders niteliğindeydi.
Siz gerçekten Allah'ından korkan, kulundan utanan biriyseniz, haram helal duygusuyla hareket ediyorsanız, ahlaki tefessüh diye nitelendirilen kokuşmuşluğa bulaşmamışsanız, Allah sizin karşınıza sizin gibi birisini çıkartır.
K M K Ş Huzur Çınarı Aile Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi tarafından Mutlu Evlilik Akademisi eğitim programı düzenlendi. dört haftalık eğitimleri kapsayan Mutlu Evlilik Akademisi'nde katılımcılara evlilik kurumunun sağlıklı bir şekilde kurulması, sürdürülebilmesi ve evlilik öncesi gibi konularda eğitimler verildi. dört haftanın sonunda Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi Konferans Salonu'nda sertifika töreni gerçekleştirildi. Törende konuşan Başkan Büyükkılıç, sevgili gençlerimiz, işin özü muhabbettir. Aksi takdirde yapılan her iş yük olur dedi.
Ee, işin özü muhabbettir. Severek almak, severek evlenmek, severek işinizi yapmak, severek çalışmak. Her konuda sevginin işin içerisinde olduğu boyut olursa takdir edersiniz yük olmaz. Aksi takdirde yapılan her iş kendinize yük olur. İslam ahlakı üzerine Allah'a kul, peygamberimize ümmet olma şuuruyla bir işe başlar, o işi sürdürür, hayata geçirirseniz Cenab-ı Allah sizi darda koymaz.
Büyükkılıç evlilik üzerine önemli nasihatlerde bulundu.
Ben evleneceğim, evleneceğim, işte oğlanın ya da kızın şöyle bir evi olsun, şöyle bir eşyası olsun, şöyle bir bilmem ne olsun diye dünyalık kriterleri, objeleri ön plana çıkartıyorsanız size söylenecek zaten bir şey kalmamış demektir. Ama yeter ki ahlaklı olsun, yeter ki dürüst olsun, yeter ki duyarlı olsun ve hassasiyet göstersin, benim değerlerime sahip çıksın diyorsanız zaten elhamdülillah yine size söylenecek bir söz yok. Olay bitmiş demektir.
Katılımcılara küfüv kelimesinin anlamını soran Büyükkılıç, doğru cevap veren bir vatandaşa saat hediye ederek şunları söyledi.
Küfüven ehad diye geçiyor ya Kur'an'da, İhlas suresinde. Onun dengi yok diyor. Onun eşi benzeri yok diyor. O Cenab-ı Allah için geçerli ama bizim için küfür denklik demek. Nedir bu? Mümkün ise yaptığınız eğitimin doğasına uygun bir eğitimliği.
Ahlaki manada denkliği, aile bağlamında denkliği. Aile müessesesi çok önemlidir. Aile müessesesi sağlam olursa oradan yetişen yavrularımız elbette ki o mantık içerisinde olursa bir toplumun, bir şehrin, bir ülkenin, bir devletin geleceği Allah'ın izniyle garanti olur.